Trabzonspor Fenerbahçe maçı biteli aşağı yukarı yarım saat kadar oldu. Maçtan sonra beIN Spor'un bir programı başlıyor. Güntekin Onay, Elvir Baliç, Uğur Meleke, Tolunay Kafkas bir de Emre Aşık var. Maç bitti. Güntekin Fenerbahçe'yi konuşmaya başladı. Ama hiç susmuyor. Fenerbahçe, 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 Fenerbahçe. Taktiği vardı, bilmem neydi, şöyleydi böyle. Hiç bırakmıyor. Yani Baliç'le konuşuyor devamlı. Emre ile Tolunay'a da böyle yarımda omzunu dönmüş böyle. Baliç'le konuşuyor. Baliç de diyor ki üçüncü golü diyor koyalım diyor. Üçüncü gol diyor devamlı dönsün diyor. Devamlı dönsün diyor. Üçüncü gol dönsün. Biz de bekliyoruz. Maçla ilgili bir yorum yapılacak. Bekliyoruz. Susmuyor abi. Fenerbahçe arada da Fatih Tekke'ye şey diyor. İşte diyor bir kurgusu yoktu diyor. Planı yoktu diyor. Trabzonspor'dan bir Türk takımı ya da biraz önce maçı bitmiş bir takım gibi değil, böyle başka bir takım, başka bir ülkenin takımıymış gibi konuşuyor. Trabzonspor orta sahasını eleştiriyor. Diyor ki pas atacak, başını kaldırıyor, bakıyor, bir daha bakıyor diyor. Bir daha bakıyor diyor. Topu diyor eviriyor, çeviriyor diyor. Yani Chris Olai ve Tim Jabol'dan bahsediyor, Folcarelli'den. Ama diyor Fenerbahçe öyle mi diyor. Fenerbahçe diyor tek dokunuyor diyor. Hemen sonuca gidiyor diyor. Bahsettiği kişiler kim biliyor musunuz? Kante'den bahsediyor. Asensio'dan bahsediyor. Kerem'den bahsediyor. Ya Kerem kaç para arkadaşlar? Kerem'in maaşı maliyetine, Asensio'nun maaşı maliyetine, Kante'nin maaşı maliyetine Tolunay Kafkas artık dayanamadı. Dedi ki yani Güntekin dedi hani Trabzonspor'un orta sahası başını kaldırıyor, bir daha bakıyor, bir daha bakıyor ama hani bu çocuklar genç çocuklar, yirmi üç yirmi dört yaşında, hani tarıyor çok böyle hani çok hızlı değil, tabiri caizse hani hızlı bilgisayarlar vardır ya, bastığın zaman düğmesine tak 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 yapar. Yani bu çocuklar diyor öğreniyor. Emre Aşık da lafa girdi, dedi ki hatta Emre Aşık dedi yani bu çocuklar biraz daha genç oyuncular, biraz böyle ortaya konuş Güntekin yani. Ya Asensio ile Tim Jabol'u karşılaştırıyorsun ya. Asensio Çorum Ahlatlı'dan mı geldi Fenerbahçe'ye? Ne çok seviyorsunuz ya bu yenenin tarafında olmayı, başka bir bakış açısı getirememeyi. Güntekin bu sefer iyice gaza geldi. Bak cevap veriyor yorumcuya, diyor ki olur mu ya diyor. Galatasaray'da diyor Liverpool'u yendi diyor. Liverpool'un kadro değerine bak diyor. Galatasaray'ın kadro değerine bak. Ya biz Liverpool Galatasaray mı konuşuyoruz? Fenerbahçe Trabzon konuşuyoruz. Böyle bir bakış açısını senin o programın moderatörü olarak senin geliştirmen lazım. Dön yorumcuna de ki ne diyorsun? iki yüz elli milyon dolarlık yaş ortalaması ve tecrübesi bu olan takımla yüz milyon dolarlık takımın mücadelesine siz ne diyorsunuz demen lazımken Fenerbahçe, Asensio zaten bunu yapar. Güntekin bu özel bir şey değil yani. Asensio bir de kenara bırakır. Bunu yapar yani. Bu yetenekli adam. Bu Real Madrid'lerde oynamış adam. Yani ben şimdi burada Kante'nin kariyerini mi anlatayım yani? İki takımın orta sahasını böyle eleştiriyorsun yani. Trabzon'un orta sahası başını kaldırmış. Başını, e çocuk yirmi dört yaşında elinden geleni yapıyor. Asensio zaten Fenerbahçe'nin tecrübesi çok sabit değil mi arkadaşlar? üç kere geldi gol attı. Adam her geldiğinde tak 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 domino taşı gibi atıyor.
Helal olsun. Zaten bu yüzden bu paraları harcadı bu kulüp. Bunu yapamasa problem zaten. Ya biz futbolda hep şunu konuşuyoruz. İşte Tony Nwakaeme futbol artık Nwakaeme'yi bıraktı diyoruz değil mi? Yaşı geldi. Ben ona bir yenisini daha ekleyeyim. Bence Zeki de her maçını izlemiyorum Samsun'un ama hani son oynanan Samsun Trabzon maçındaki gibi oynuyorsa Zeki'yi de sanki futbol bırakmış gibi. Güntekin seni de futbol yorumculuğu bırakmış. elli yıldır oradasın yani. Yaptığın programa bak. Seni de bence spor yorumculuğu bırakmış. Sen amigoluk yap. Git amigoluk yap yani. Böyleyse bakış açın. Çıkacaksın ortaya, moderatörlük yapacaksın. Trabzonspor soracaksın. Fenerbahçe'yi soracaksın. Fenerbahçe, Fenerbahçe, Fenerbahçe. Sana bir de nezaketen diyorlar ki ya bu da olabilir mi Güntekin, hani kadro değerleri falan. Yok öyle bir şey ya. Liverpool Galatasaray maçına ama Galatasaray'da Liverpool'u yendi. Biri üç yüz milyon dolar, biri pe. Pe Güntekin. Çav çav. Sana çav yok Gültekin. Dinleyenlere.